Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sene maalesef havalar ve deniz şartları oldukça kötü. Ava gitmek, avlanmak bu sene neredeyse çok zor. Deniz çok fazla müsaade etmiyor. Antalya'da Haziran aylarında olmamıza rağmen hala çok yoğun yağmur ve denize çok yoğun tatlı su girişleri var. Balık popülasyonu mümkün olduğunca az. Ama yine de avlanmaya çalışıyoruz. Hmm. Daha önce daldığım bir bölgedeyim. Bu bölgede daha önce çok fazla balık buldum. Denizin dibinden çıkan kayalara doğru iyice nefeslenerek yavaşça dalışa geçiyorum. Hedef balığım sinarit veya akya. Bu bölgedeki balık, ufak balıkların, yem balıkların hareketleri zaten bölgede avcı balık olduğunu belli ediyor. Derin bir nefeslenmeden sonra başına yattım. Karşımda ufak bir beyaz laos bana bakıyor, yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli gram. Birbirimizi seyrediyoruz. Onu görmemezlikten geldim. Gördüğünüz gibi ufak balıkların hareketlilikleri çok fazla. Sakin bir şekilde avımı bekliyorum. Evet, sağ taraftan hareketlen, hareketlilikler var. Akya sürüsü geldi. Yanaşmadı ama kabze hareketiyle bir tanesini zor bela yanaştırmaya çalıştım. Tek lastik zıpkın kullandığım için, genelde taş altı avcılığı yaptığım için, o yüzden uzak mesafeli atışım oldu. Çok iyi yerinden vuramasam da e, şişin çıkış noktasını gördüm. Kaba etinden çıktı. O yüzden rahat bir şekilde yavaş yavaş Akya'yı kendime çekmeye başlıyorum. Bu orta boy bireyler genelde güçlü olur ve hareketli olur. Balık beş kiloluk bir akya. Sürüde zaten hepsi aynı boyda. Yavaş yavaş balığı kendime çekiyorum. Yüklendiği zamansa yol veriyorum yırtmaması için. Evet, balığı yavaş yavaş kendime doğru çektim.
Şimdi sıkıca tutarak balsamasından yakalayacağım. Ve artık av ellerimde. Bıçağımı çıkarıp balığı söndürüyorum. Bu avı da bu şekilde tamamlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tüm dalan arkadaşlara sağlıklı ve bol trofeli avlar dilerim. Hepinize iyi dalışlar arkadaşlar.